Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora ip kullandık. Yelek ördüğümüz iplerden 2 numarada tığım var. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım sevgili izleyicilerim. Trabzan üzerine başladık. İki tane de örneğimizi anlatacağız. Şimdi modelimize başlayalım. Çok zevkli bir örgü, hem de kolay, herkesin yapabileceği bir yelek örneği. Şöyle parçamız burada dursun. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi şöyle alt ucuna trabzanla başladım. Ben de sizler için hazır olsun diye. Trabzanımızı nasıl yapıyoruz? Diyelim ki 10 tane trabzan yapacağız. 12 zincir. 8 trabzan yapacaksak 10 zincir çekip, ben şimdi burada örnek olduğu için 5 tane zincir çektim. 3 tane de trabzanla devam ediyorum. Şöyle modelime başlıyorum hemen bakın. 3 tane zincir çekiyorum. Kenar trabzanı olarak şöyle 2 tane yan yana trabzan örüyorum. Sonrasında 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir doladım. Şöyle 1,5 trabzan aralıklı batıyorum. Şöyle bir ikinci trabzana batıyorum. Bir tane burada trabzan ördüm. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doluyorum. Yine aynı yere bakın. Aynı yere 3 tane zincirden sonra 4 tane trabzan örüyorum. Aynı yere batıyorum bakın. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir. Şöyle 2 trabzan aralıklı. Sık iğne ile tutturdum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi ikinci çiçeğimi yapıyorum bakın. 2 trabzan aralıklı. Önce bir tane trabzan örüyorum. Sonra 3 zincir. Aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. 2, 3, 4. Şimdi 3 zincirim var kenarlarda. Kenar trabzanıyla birinci sıramı tamamladım. Yine 3 tane zincirle dönüyorum.
Önce buradaki kenar trabzanlarımı ördüm. Şimdi yine bakın şöyle iki tane zincir çektim. Şu en sondaki 3 zincirin içine 1 2 3 zincir, yine aynı bakın. Şimdi 4 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3 4. Şimdi bir zincirim var. Bu 5 zincirin içine tutturdum. Sonrasında 5 zincir çekiyorum. Diğer 5 zincirin içine. Şimdi bir tane zincir çektim. Hemen şuradaki 3 zincirin içine önce bir trabzan, sonra 3 zincir, yine aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. 2 3 4. Şimdi yine böyle bir zincir tutturdum. 2 tane zincir ve trabzanla bitiriyorum sıramı. Bir tarafı yan trabzanı, bir tarafı da ön bandı diyelim. Bakın bir örneğim şu an oldu sevgili izleyiciler. İkinci modelime geçmeden örneğimi izleyin. Yani iki sıradan oluşan bir model. Aslında arkalı önlü aynı model gibi. Şimdi bakın yine aynı başlayacağım ikinci modelime. Bu trabzanları ördükten sonra 3 tane zincir çektim. Hemen karşıya bakın batıyorum. Önce bir trabzan, sonra 3 zincir, aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. 2 3 4. Şimdi 5 tane zincirim var. 3, 4, 5. Tam şu ortasına batıyorum. Yine 5 zincir. Şöyle 4, 5 zincir. Yine bir doladım. Karşıya batıyorum. Önce bir trabzan, 3 zincir. Yine 4 tane trabzan örüyorum.
Şimdi şöyle hemen 3 zincir çektim ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Yine 3 zincirle dönüyorum. Bakın örneğim yavaş yavaş belli olmaya başladı. Şimdi son sırasında anlatalım. Şimdi burada da 2 veya 3 çekebilirsiniz. Birinci sırada 2 çekmişim. 3 de olabilir, hiç fark etmez. Yine bakın karşıya batıyorum. Önce bir trabzan, sonrasında 3 zincir, yine 4 tane trabzan örüyorum. 2, 3, 4. Şimdi bir zincir çektim. Şöyle sabitliyorum. Sonrasında 5 zincir, karşıya batıyorum. Yine bir zincir ve trabzanlı yeri devam ediyorum. Bir trabzan, 3 zincir. Şimdi 4 tane trabzanımı örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlarken bir zincir batıyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın harika bir model oldu. Arka yüzü de aynı şekilde bakın. Çift taraflı bir yelek örneği. Ön yüzü de bu şekilde. Bakın bu farklı rengi, daha koyu. Şöyle. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.